Merhabalar arkadaşlar, benim Hobim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Canlarım, dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de soruyorsanız ben de çok iyiyim. Arkadaşlar, bugün size birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Arkadaşlar buraya akvaryum getireceğim. Şimdi biliyorsunuz Instagram'dan takip edenler bazı şeyleri önceden bilebiliyor. Ben Pet Shop'a işe başladım arkadaşlar. Orada da videolar gelecek. Oranın da videosunu çekeceğim. Arkadaşlar buraya akvaryum getireceğim. İki tane getirmeyi düşünüyorum. Ee, mesela burası elli santim kadar falan, kırk santim. Buraya bir, bir de buraya arkadaşlar. Bunun içinde bir tane akvaryum ayarladım. Onu da getireceğim. Ee, metal bilekler büyük ihtimal gidecek arkadaşlar. Onun yerine e, rozlar gelecek. Rafet abideki arkadaşlar. Rozlar biliyorsunuz, Rafet abidekiler kısır gibi bir şey çıkmıştı arkadaşlar. Benim bildiğim bir yöntem var arkadaşlar. Kısır balıkları e, düzeltme şeklinde diyelim, tedavi diyelim arkadaşlar. Onu deneyeceğiz bakalım. Olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Onun da videosunu çekeceğim nasıl yapıldığını arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle istiyorsanız balıklarımıza bir son durum gibi yani gösterelim nasıl durumları, iyi mi? Arkadaşlar e, balıklarımın durumu gayet güzel arkadaşlar. Şu şekil gördüğünüz gibi maşallahları var. Hiçbir sıkıntıları yok. Büyüme devam ediyor. Renklenenler çok güzel renklenenler oldu. Bakın görüyorsunuz kafası kıpkırmızı, böyle kafasını kaplanmış şeklinde. Şunlar da kırmızılaşmaya başladı. Dediğim gibi ee, nasıl diyeyim, mesela kafası renksiz olanlar arkadaşlar, koyu çıkmayanları sahiplendireceğim ücretsiz bir şekilde abonelerime. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yeni yavrularımız da var burada bakın. Anneyle dolanın, anne babayla. Yani buralardalar hep. Bir yere gittikleri yok. Yani yeme gibi bir durum yok arkadaşlar. Bakın buralardalar hep. Yeme gibi bir durum yok. Işığı bunu aldım. Öbürü çok kabaydı arkadaşlar. Şu şekil göstereyim eğer şey olmazsa. Öbürü çok kaba duruyordu arkadaşlar. Ben de bunu aldım. Buradaki durumlarımız bu şekil. Elmas salyangozlarımız şöyle göstereyim size. Artık hafiften artık yani yumurtlamaya başlayacaklar. Bu çizgili elmas salyangozlarım da değişik bir tür. Çizgili, tam çizgili değiller ama bunları değiştireceğim. Daha doğrusu değiştireceğim dedim. Başka bir akvaryuma alacağım. Çünkü bunların kırılmasını istemiyorum. Panda çöpçülerimiz çok güzel bir şekilde büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Ee, Black Venezuela koridor
Barcelona, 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 Barcelona.
koridorsa koruyor anladım. <laughs> Koridoslar kori He, unuttum arkadaşlar. Çöpçülerimiz e, dişi erkek şeklinde belli oldu. Bunların da üretimini yapmaya çalışacağım. Bunlarda da durumlar bu şekil şöyle. Buradaki mosumuz da yani büyüyor bir şekilde. Yani çok fazla ilgilenmediğim için mosa pek fazla bir e, büyüme görünmüyor. Buraya geçelim. Burada benim göz bebeklerim, H P White'larım. H P White'larım arkadaşlar dişi erkek artık kendilerini belli ettiler. üç tane erkek var. Geri kalan full dişi. Bunlardan gidecek olanlar var arkadaşlar. Sonucuma bizim erkek kendi başına takılıyor dişisi öldükten sonra biraz efkarlandı falan ama <laughs> burada küçük yavrularımız var. H P White'larımız yavrulamış yine. Artık ayırmıyorum. Kova taktiği falan yapmıyorum. Çünkü alıştılar yavru yememeye. Yavru yememe olayını da anlatacağım size nasıl yaptım arkadaşlar. Burada rafyanın içinde de bir sürü varlar. Şöyle göstereyim, belki gözünüze çarpar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada da bir sürü varlar. Şu üstte şey olduğu için. Ama belki şu aradan görebilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın orada bir yavru daha var. Yani burada böyle, burada da bir tane elma salyangozumuz var. Metal bileklerde erkek ölmedi. Ben erkeğin ölmesini bekliyorum demeyelim de yani istemiyorum hiç ölmesini. Kimse istemez balonun ölmesini. Ama ölecek gibi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buradaki yavruların gelişimin, e, size gelişim olayını da anlatacağım arkadaşlar. Isı gelişimde çok önemli bir etken. Görüyorsunuz. Bakın bunlar e, buradaki ilk batımdan bir sonrakiler var ya, burada büyükler biraz daha. O dişi erkek belli olmayanların altı. Onlardan bir buçuk hafta önce doğdular. Ama onlar bundan daha büyükler bunlardan. Anlamış değilim. Dişimiz yeni bir doğuma hazırlanıyor. Buraya ısıtıcı ayarladım. Isıtıcı getireceğim. Erkeğimiz büyük ihtimal şurada arkadaşlar. Eğer görünüyorsa ben göremiyorum ama ya oradadır ya da aa, şeyin üstündeymiş arkadaşlar. Piponun üstünde. Durumu iyi değil. Ee, buna ısıtıcı takınca inşallah iyileştireceğiz durumlarını. Bunların da durumu bu şekil ee, dostlarım. Şu şekil e, şeylerimize geçelim. Blue Lace'lerimize. Bunların suyunu hala dolduramadım. Biliyorum diyeceksiniz niye doldurmadım diye. Dolduramıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum, bu suyu doldurasım gelmiyor. Alışmışım alçak seviye bu suya. Gördüğünüz gibi burada da e, herhalde erkek var gibi. Bakalım şöyle bir. Ama hepsi dişi de gibi, anlamış değilim arkadaşlar. İnşallah erkeğimiz çıkar içinden. Üretimimiz devam eder. Dişimiz e, tekrardan doğum yapacak. Hamileliği sürüyor. Bu da arkadaşlar size göstergemiz olsun. Lepistes çiftleşmedikçe doğurmuyor diyenlere gelsin. Gördüğünüz gibi yanında erkek yok. Üçüncü doğum olacak bununla birlikte ve erkek yanında yok. Çiftleşmiyor arkadaşlar. Bunlarda da durumlar bu şekilde arkadaşlar. Şöyle güzel bir görüntü.
Ee, odaklarsa. Odamızda var arkadaşlar. Ee, Afrika dev salyangozunun soranı gördüm bir yorumda arkadaşlar. O arkadaşımıza da göstereyim. Biliyorum çok kuru. Burayı değiştireceğim için gördüğünüz gibi kabuk atmış bir sürü. Büyümedi fazla. Büyüteceğiz. Çünkü çok fazla ilgilenemiyorum bununla. Zaten balıklarla zor ilgilendiğim için bununla fazla ilgilenemiyorum arkadaşlar. Ama ona çok güzel şeyler yapacağız. Onun da güzel videolarını çekeceğim. Arkadaşlar e, durumlar bu şekil. Büyüyen balıklarımız, yavrularımız falan var. Yani anlatabileceğim pek fazla bir şey yok. İçerik bulmaya çalışıyorum. Habire size e, yeni yeni video atmaya çalışıyorum. Ama sıkılırsınız diye de habire her gün son durum videosu atmak istemiyorum. Eğer istiyorsanız öyle bir video atmamı atabilirim. Yorumlara belirtebilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz. Olursanız beni çok sevindirirsiniz. Olmasanız da canınız sağ olsun. Başımın üstünde yeriniz var. Videolarıma bir like çok görmeyin arkadaşlar. Her zamanki gibi sonumuzda, yani videonun sonunda konuşmamızı da yaptık. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.